Turkish. Kebap.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Among Us üç D oynuyoruz. Evet, Among Us üç D'nin demo versiyonuna bugün birlikte bakacağız arkadaşlar. iki bin on sekizde çıkmış normal Among Us. Senelerdir birçok insan bu oyunu bekliyor ve sonunda kavuşma anı. altı sene geçmiş. Dile kolay altı sene. altı sene sonra yaptılar gerçekten Among Us'ın üç D versiyonunu. Hiç bilmeyenler varsa Among Us'ı kısacık bir anlatayım. Among Us masumların görev yapmaya çalıştığı, hainlerin ise masumları öldürdüğü ya da masumların görevlerini yavaşlatmak için sabotajlar yaptığı bir oyun arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Vallahi burada her milletten adam var şu anda.
No, na pewno naciśnij.
Kafeteryadayız.
Dziewięć.
No.
Aynı yapmışlar, birebir yapmışlar.
Monitor ma rację.
pięć, cztery, osiem.
Görevler de aynı galiba.
To ty już jesteś stary chłop, stary, nie?
Buradan yaprak falan temizlik
Seba.
Nie,
Kości cię nie
görevi
to jesteś
bolą jeszcze?
yaptığımız yer burası.
starszy.
Kości cię nie bolą.
Crewmate. Masum geldi. Hemen görevlerimizi yapmaya koyulalım biz. Bu nasıl bir görev? Galiba yüz taratma görevi. Aa, mavi. Mavi, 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 mavi. Umarım beni öldürmezler ya. <laughs> Hey, hey, listen me.
Okej, okej, no, no, listen, listen.
Enemy is...
Okej.
Enemy is... I don't know man. I don't know. I don't know.
Okay.
<laughs> Hemen birini kesmişler ya. Böyle bir şey olamaz.
Jak nie, a jak, a jak nie różowy, to Dawid, bo Dawid.
Goodbye.
Hayda.
No bo powiedzieli,
<laughs> Adamlar beni attı ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Oo, kremate. Hemen şuradan oksijene bir gidelim.
Green, green. Green.
Hop. Temizle, temizle, temizle. Ulan o elmasları aradan alsaydık iyiydi.
Jak mnie odwalisz, jesteś gejem.
Mavi ha? Ulan mavi nereye gitti? Ha, burada. Arkadaşlarınızla e, maç oluşturup oynayabilirsiniz arkadaşlar. Öyle daha keyifli olacaktır. Yapabiliyorsunuz demo modunda da bunu. Mavi çıktı buradan.
Ty go zarąbałeś źle? Ty zielony?
Siyah çıktı.
Który?
Hop. O görev de böyleymiş. Siyah muhtemelen masum. Oo, turuncu. <laughs> Turuncu kesti beni.
Ja też.
Aha.
Ja też.
Jestem impostorem.
No ja...
Ya, imposter geldi.
Jak coś. A jest M P.
Tak.
A jest jeden.
Imposter geldi. Imposter geldi. Nasıl yapıyoruz acaba sabotajı?
Który to zamknął?
Oy, görevi de başlattık.
Jebiesz gównem.
Siyah ne dedi acaba? Vallahi boyuna sabotaj atıyorum. Siyah bulursam keseceğim. Aha, sabotaj daha. Vallahi kestim onu. Nerede sabotaj kısmı acaba?
Ej, Maciek jest, Macieju impostor.
Spierdalaj.
<laughs>
Czemu tu nikt nie robi tego?
Ej, kurwa, no co za debile, no.
Dobra.
Czerwony, czer... Fosfor. No kurwa, no nie...
Yeah, yetiştiremediler galiba.
Kurwa, wiedziałem.
Bo czekał.
Jebany się kręcił w kółko.
<laughs> Tek başıma aldım.
Ta.
Syn.
Tek başıma. Eski keyfinden hiçbir şey kaybetmemiş. Yes, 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 yes.
Red.
I am winner, I am winner.
Pierdalaj.
Umarım beni maçtan
A, you
Co to
atmazlar.
English.
kurwa?
No, I am from Turkey.
No. You ciapaty.
Do you know kebab? Do you know kebab?
Ty! Kebab!
Do you know kebab?
Ciapaty.
Kebab?
Kebab?
Yeah, yeah.
Kebab?
You from Turkish.
Kebab? No, no, no. Do you know kebab?
No. Yes, niam, niam, niam.
Yeah.
Uh,
Kebab.
Niam, niam, niam.
how is kebab? How is kebab?
Good.
Turkish.
Turkish uh, food.
Very good.
Ah, nice, nice.
Regional.
I, I love you, I love you.
Foods kebab.
Dobra.
Kebabı dünyada sevmeyen yok ya.
Czerwony. A na pierwszy idzie.
Crewmate. One imposter ha?
Dobra. Ja głosuję od
Jeden impostor.
Koş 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 koş.
razu na miesiany. Miesiany, miesiany.
Koş koş koş, hemen göreve, hemen göreve, hemen göreve.
Yy, baranina, miesiany, miesiany. Kebab.
Hemen yaptık o yağ deposundan. Bura değil. Şurası. Hemen görevleri hızlıca yaparsak. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Beyaz girdi. Beyazı bekleyeceğim. Acaba buradan vent atacak mı? Şurada sabotaj geldi. Beyaz hala orada. Tamam, sıkıntı yok.
Urwa.
Tamam.
Chodź teraz.
Turkish. Kebab.
Turkish kebap very delicious.
Spierdalaj.
Görevler bayağı basit ya. Burada radyo görevi vardı. Ah o eski günler. Bu radyoya az mı pustuk? Hmm. Basit basit görev yapmışlar ya.
Yeah, bunu da bitirdik. Ama kimse kalmadı biliyor musunuz haritada? Her, hep, herkesi kestiler galiba. Bas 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 bas. Benim bir tane görevim kaldı. Şöyle kameralara poz verelim. Kameralar bitti. Hayda, beyazı kesmişler.
To nie.
Czarny, czarny.
Who is imposter? Who is imposter?
Black, black, black.
Też bez kitu, no. Nice, wygraliśmy.
Essa.
Brawo.
Bu video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.